أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kendi özgür ve <laughs> hür irademle hiçbir baskı altında kalmadan seansımın videomun çekilmesine, ses ve görüntü kaydımın alınmasına ve bunların kullanımı ve her türlü yayın haklarımı veriyorum.
Allah razı olsun. Vatandaşlar izlesin diye. Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi başlayalım bakalım bir.
sekiz yıl önceye gittim sanki.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine fetenul mu'minine vel mu'minati sümme lem yetubu felehum azabu cehenneme felehum azabu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. İnne batşe rabbike leşedidün. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla benim sorduğum sorulara cevap verin, size yardım edeyim. Aksi halde sizi öldürürüm. Şimdi sen kaç yaşındasın?
yirmi üç.
yirmi üç yaşındasın. Sen neysin?
Cin.
Cinsin. Siz hangi dindensiniz?
Yahudi.
Yahudisiniz. Peki sizler cin olarak kimin çocuğusunuz?
Şeytanın.
Şeytanın çocuklarısınız. Bu kızın bedeninde kaç kişisiniz?
on altı.
on altı kişisiniz. En küçüğünüz kaç yaşında, en büyüğünüz kaç yaşında?
En büyük iki yüz elli.
En büyük iki yüz elli yaşında, en küçüğünüz
beş.
beş yaşında. Şu anda benimle konuşan cin kaç yaşındasın sen?
yirmi üç.
yirmi üç. Bu bedenindeki olduğun kız kaç yaşında?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşında. Peki bu konuştuğumuzdan bu kızın haberi var mı yok mu? Uyuyor mu bu kız?
Yok.
Yani bizim bu konuştuğumuzdan haberi yok. Uyuyor yani şu anda. Kontrol sizde yani.
Öyle.
Peki buna geleli ne kadar oldu? Siz buna geleli?
sekiz yıl.
sekiz yıl oldu buna geleli. sekiz yıl öyle önce buna neden geldiniz?
Aklından kötü şeyler geçiriyordu.
Ne geçiriyordu aklından?
Kabe'ye kötü şeyler düşünüyordu.
Ne düşünüyordu mesela? Ne diyordu?
Küfür ediyordu.
Ne diyordu? Mesela hangi küfür ediyordu?
Sikeyim diyordu.
Ne diyordu? Anlamadım.
Sikeyim diyordu.
Nereye diyordu onu?
Kabe'ye.
Kabe'ye öyle söylüyordu. Niye öyle bir şey söylüyordu? Neden dolayı?
İnsanların kutu etrafında
Ha.
dönmelerini saçma buldu.
Ha, bir insanların böyle kutu etrafında dönmelerini saçma buldu. Ondan sonra ne dedi o Kabe'ye, ne söyledi?
Aklından saçma dedi.
Saçma dedi.
Evet.
Başka?
Küfür ediyordu.
Ne diyordu? Mesela hangi küfür ediyordu?
Sikeyim diyordu. Kabe'ye.
Kabe'ye öyle söylüyordu. Bu kız kaç tane hocaya gitti bu zamana kadar? Hocalara gitmiş mesela.
Bir tane kurşun götürmüş.
Hı.
Bir tane imamın karısına gitmiş.
Hı.
Bir tane de arkadaşı getirmiş. Üç, üç kişiye gitmiş.
Peki bu gittiği hocalar ee, hiç böyle seni benim gibi yakaladılar mı sizi?
Kimse yakalamadı.
Kimse yakalayamadı. Bir tek ben mi yakaladım sizi böyle?
Yok. Evet.
Hiç böyle benim gibi bir hocayla bir adamla konuştunuz mu bu zamana kadar?
Kimseyle konuşmadık sekiz yıldır.
Yani bir tek sizi yakalayan ben oldum.
Evet, sekiz yıldır bu kızı hayatını mahvettik.
Anlamadım.
Sekiz yıldır bu kızın hayatını mahvettik.
Sekiz yıldır bu kızın hayatını mahvettin. Peki bu kız diyor ki çocuğumu öldüresim geliyor diyor.
Evet.
Boğazını sıkasım geliyor diyor.
Evet.
Ona diyor zarar veresim geliyor diyor.
Evet.
Eşime zarar veresim geliyor diyor.
Evet.
Çocuğuna diyor.
Evet.
Bunları sinirleniyorum diyor. Evimde duramıyorum diyor.
Evet.
Ee, peki yani böyle bir türlü sıkıntılardan kurtulamıyorum diyor. Hayatımı zindan ediyorum. Baş ağrısı oluyormuş. Başım ağrıyor diyor.
Evet. Kusma oluyor çok.
Kusturma yapıyormuşsunuz.
Evet.
Peki işte ne bileyim buna benzer evimde huzur bulamıyorum, bir türlü hiç rahat bulamıyorum diyormuşsun.
Evet.
Bunları hep yapıyorsunuz siz.
Evet, çok güzel bir evi var.
He. Şimdi ben size bu kadından, bu kızdan göndereceğim. Tamam mı?
Nasıl olacak o?
He?
Nasıl olacak?
Yani artık gidip kendi halinizde, kendi aleminizde yaşarsınız. Artık bu kıza zarar vermezsiniz, olur mu? Artık ben sizi göndereceğim, tamam mı?
Olmaz.
Niye? Şöyle söyleyeyim size. Müslüman olmak ister misiniz?
İstemeyiz.
He?
İstemeyiz.
İstemezsiniz. O zaman fark etmez. İster Müslüman olun, ister olmayın. Bu kızın bedeninden çıkıp gideceksiniz artık.
Sen benden korkmuyor musun?
Artık eğer çıkmazsanız ben sizi öldürürüm. Ne yapacağım? Ben senden korkmuyorum. Bir daha söyle bakayım.
Sen benden korkmuyor musun?
Senden korkmuyor muyum?
Evet.
Senden tabii korkmuyorum. Niye korkacağım senden?
Bravo.
Ben Allah'tan korkarım.
Onun dışında alayınız gelse benim için tırıvırı. Sen beni biliyor musun kim olduğumu?
Büyük bir hocasın.
He?
Büyük bir hocasın.
Anlamadım.
Büyük bir hocasın.
Nereden anladın büyük hoca olduğumu? Büyük Allah'tır.
Bizi yakaladın.
He?
Bizi yakaladın.
Ben sizin gibi nelerini yakalıyorum biliyor musunuz? Siz daha küçüksünüz. Sizin en fazla sizin, senin yaşın kaç? Söyle bakayım daha.
yirmi üç.
yirmi üç yaşındasın. Ben sizin bin yaşınızdakileri, iki bin yaşınızdakileri yakalıyorum. beş bin yaşınız siz nesiniz ki? Siz benim için çocuk oyuncağısınız. Allah'ın izniyle. Benim arkamda Allah var.
Bu kıza biz çok çektirdik ama.
Siz çok çektirdiniz ama artık bundan sonra çektiremeyeceksiniz. Sizin durağınız buraya kadar. Bundan sonra ya bu kızdan gideceksiniz ya da sizi öldürürüm Allah'ın izniyle. Tabii Allah öldürecek. Ben sadece yapacağım işleme bakarım. Ben sizinle pazarlık etmem. Çıkar mısın, çıkmaz mısın, o musun, bu musun? Ben öyle şey gelemem. Ya çıkar gidersin ya da ölürsün. İki seçeneğin var. Ben öyle diğer hocalar gibi karıştırmam. Oraya gidip de bu hocalar işte öbür hocalara gidip kimisi kurşun dökmüş, kimisi muska vermiş, kimisi okudum, kimisi su verdim, kimisi onu yaptım, bunu yaptım, aldım, bitti, oldu, öyle bir şey yok bende. Ben de ya gidersin ya ölürsün. Bunun başka alternatifi yok. Anladın mı şimdi?
Anladım.
Şimdi size söylüyorum. Bu kızın bedenini terk edip gidiyor musunuz? Yoksa sizi öldüreyim mi? Şimdi Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla size emrediyorum. Çıkıp gidiyor musunuz? He? Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla ikinci kez soruyorum. Bu kızın bedeninden çıkıp gidecek misiniz? Ölecek misiniz? Bana karar verin.
Gitmeyeceğiz.
Allah'ımızın adıyla size son kez söylüyorum. Bu kızın bedeninden gidecek misiniz? Yoksa ölecek misiniz? Karar ver çabuk.
Korkutma beni.
Sana soruyorum, gidiyor musun, gitmiyor musun?
Korkutma beni.
Peki, euzubillahimineşşeytanirracim. Çok acıdı mı?
Acıdı.
He?
Acıdı.
Canlı konuş.
Acıdı.
Peki bu acının yüz katına çıkarsam ne olursunuz?
Ölürüz.
Canlı konuş.
Ölürüz.
O zaman bana erkeklik yapmanın bir anlamı yok. Gelin bu bedenden çıkın gidin, size yol vereyim.
Nasıl çıkacağız?
Ben okuyacağım, siz çıkıp gideceksiniz, tamam mı?
Olmaz.
He?
Olmaz.
Ne olmaz? Oğlum hem dayanamıyorsunuz acıya, hem de olmaz diyorsun. Bak söylemeyeceğim artık, sonra öldüreceğim yoksa. Çıkıyorsunuz mu, çıkmıyorsunuz mu?
Çıkamıyorum.
He?
Çıkamıyoruz.
Sen çıkmayı, siz çıkmayı kabul ediyor musunuz, etmiyorsunuz? Onu söyleyin bana.
Edemiyorum bizi.
İyi. Benden günah gitti.
Yapma.
He?
Yapma.
O zaman çıkın bak. Baş.
Çıkamayız.
Niye?
Hoca bize bağırır.
Ben hocanızı hocanızı anlamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an ne ne hissediyorsun?
Ben dök, döküldüm mü ben? Döküldüm mü ben?
He?
Döküldüm mü?
Bilmiyorum, döküldün mü, dökülmedin bir şey hatırlıyor musun? He? Hatırlamıyorum. Sen uyuyordun, seni uyuttuk. Ondan sonra işlem yaptık. Kendine ne hissediyorsun? Şöyle değişiklik ne hissediyorsun?
İyiyim.
He? Canlı konuş.
İyiyim. İyiyim.
İyisin değil mi? Ağrın, sıkıntın, hepsi kalktı.
Yok.
He? Hiçbir sıkıntın yok.
Yok.
Ama sonuçta gitti onlar. Bir daha kontrol edeyim şöyle bir.
Tamam.
Bir kontrol daha edelim.
Sen böyle oturuyorsun ama.
Şöyle düz otur gene. Şöyle topla, bir daha, bir daha kontrol edelim bakalım ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine fetenel mu'mina vel mu'minat sümme lem yetibu felehum azâbu cehenneme felehum azâbu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. İnne batşe rabbike leşedidün. İnnellezine fetenel mu'mina vel mu'minat sümme lem yetibu felehum azâbu cehenneme felehum azâbu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. İnne batşe rabbike leşedidün. Kaç yaşındaydın?
yirmi yedi.
He?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşındasın.
Evet, yirmi yedi.
He?
yirmi yedi. Evet.
Evet. Herhangi bir şekilde şimdi kimse yok. Olan oldu, bitti, yandı, bitti, kül oldu, köz oldu her şey. Herhangi bir şekilde bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu anda bir kardeşimize daha yardımcı olduk. Bir videonun daha sonuna geldik. Şeytanın büyüğünün, gücünün bizim için önemi yok. Çıkar, çıkmaz, olur, olmaz. Biz gereken işlem neyse yaparız, hallederiz. Olur biter Allah'ın izniyle. Kontrollerimizi de yaptık. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Dediğim gibi şeytanın herhangi bir şekilde bizim için hiçbir büyüğünün ya da gücünün, büyüklüğünün bir önemi yok. Çıkmış çıkmamış bizim için önemli. Biz gerekirse yakar atarız. Tabii ki Cenab-ı Allah yakıyor. Bizde bir şey yok. Biz sadece işlem yapıyoruz Allah'ın izniyle. Başka bir videoda, başka bir bölümde görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.